Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft modlu Minecraft mı desem? Modlu Survival serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Tamam, böyle devam bundan sonra modlu Survival olarak. Geride bıraktığımız 12 bölümün ardından artık farklı boyutlara geçmenin, yeni maceralar, yeni aksiyonlar yaşamanın gerektiğinin farkına vardım. O yüzden bu bölümde evde bile değil, bu dünyada olmayacağım. Farklı bir dimension'a, farklı bir boyuta gideceğim. Fakat ondan önce hem hazırlıklarımı yapacağım, hem de inekleri son bir kez çiftleştireceğim. Tamam, var, 63 tane varmış. Köydeki şeyleri ben video dışında harcadım falan, tekrardan ektim onları. Hepsini şöyle bu elimdeki olarak ektim. Şimdi buradan girirsem yalnız içerisi dolmaya başlıyor. Bunlar bir süre sonra buraya sığmaya geçtim. Ben bir kaçtı. Bunlar nasıl şey olacak? Sen içeri gel ya lütfen. Sen dur. Bir saniye. Ben aslında niye öyle uğraştım ki? Bak buradan da girip çıkabilirdim ben. Neyse. Gel bakayım sen. Şöyle alacağım seni. Gel gel gel. Bak boşu boşuna videoyu uzattın işte ya. Gerizekalı inek. Öküz işte, ne beklersin. <laughs> Şimdi gel biraz daha yaklaş kapıya. Yaklaş. Hünkar söylemişti böyle yere kırbaç gibi vurunca geliyor diye de. Umursamıyor bile. Arkadaşım gelir misin? Bak öldürmek istemiyorum. Enchantlırsın bile. Normalinden olsan hiç beklemezdim seni. Gel, aferin. Şimdi öküz herifler çekilir misiniz lütfen? Açıl, aç, aç yolu, aç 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 aç. Gel. Gir içeri. Ya senin ben. Neyse siz başlayın bakayım. Ben onu bir şekilde içeri alacağım. Şöyle hemen hızlı hızlı. Aslında normallerini keseceğim. Onları bir şey yapmaya gerek yok ya. Gerçekten normalleri keseceğim. 49 tane var şu an elimde. 48 oldu. Tamam. Diğerini keseceğiz. Yapacak bir şey yok. En azından enchantlı Apple'ım olur bir tane. Okey. Şimdi benim Red Ant'im var. Bu arada gideceğim Dimension Red Ant'lerin Dimension'ı. Çünkü orada hem daha çok fazla, yani orası zaten maden şeyine ait bir dimension. Ve orada da deli gibi spawnerlar varmış. O yüzden oraya gideceğim. Şunları şuraya atayım. Sen buraya. Sen de buraya. Ondan önce uyumayacağım çünkü zaten uyuyamam. Onu sırf uyumak için dönüşmeyi falan şey yapmayacağım. Red Ant'im burada. Termitim de var. Termite hiç gitmedim. Ne olduğunu da bilmiyorum. Okey, bunlar dragon şeyleri falan. Burada zaten spawn. Tamam. Yalnız sadece oraya işte ne bileyim. Bunu nereye bıraksam? Sen bana o kadar uzaklıkta nasıl şey yapabiliyorsun? O ne ya?
Bak işte daha önceki videolarda da bunlar bahsetmiş miydim, olmuş muydu hiçbir bilgim yok fakat böyle görünmez aptallar var. En azından bunda özellik vardır, etrafında baloncuk falan çıkıyordu. Böyle hiç baloncuk olmayan sırf görünmez olan ibneler var. Hiçbir şekilde göremiyorum. Abuk subuk şeyler falan atıp duruyorlar. Reden umarım bu şekilde spamlanıyordur. Neyse. Ben şunu anlamadım ama bu bana çok yakın. Yani aramda 5-6 blok var. Niye bu kadar uzakta? Mesela bak ta şuradaki hayvan bana gözükürken bu niye gözükmüyor mesela? Her neyse şimdi onun çıkmasını bekleyeceğim. O kadar uzağa koymasaydım keşke. Neyse. O orada spamlanırken ben ne yapacağım? Şunu şuraya atayım. Şunu şuraya. Bu oradan çıktığına göre sen de buraya. Şimdi tabii ki sadece oraya spamlarlar ve maden türleri için falan gitmiyorum. Zaten maden türü için gitmiyorum. Spawner için gidiyorum. Orada da zaten bir ton bosslar falan var. Yani benim spamlamama gerek kalmadan. Bir de orada benim dünyama ait evim falan olmadığı için orada tamamıyla rahatım. Ne bileyim Mobzilla'yı bile ileride orada spamlayabilirim. Ve orada dungeon, kendime bir dungeon yaratacağım. Onun dışında benim eşyalarımın repair'i gerçekten çok kötü. Yakında patlayacaklar ve patladıkları an ölürüm zaten. Neyse şimdi şey nasıl yapılıyordu? Bu arada şöyle bir mod indirdim. Şuradan, bu benim çok sevdiğim bir mod. Mesela normalde ya şey burada işte eşyaların nasıl yapıldığını anlatıyor. Diyeceksiniz ki zaten vardı böyle bir şey. Fakat şunun şöyle bir güzel özelliği var. Atıyorum ben ne yazdım buraya? Industrial Craft'a ait bir tane makine. Hiçbir aklımda değil. Ha, X-ray mesela bu. Buna tıkladığım zaman bu makineden de neler yapılabildiğini gösteriyor bana. Mesela bak burada Sticky Resin'i bu makineye koyduğum zaman 3 tane rubber verdiğini gösteriyor. Too many items bana bunu göstermiyordu. O yüzden bunu indirdim. Şimdi bana maden lazım. Bayağı bir redstone bloğum lazım. Şu kadarı yeterli. Hatta varmış, tamam. Bunların hepsini bloğa çevireceğim. Niye yaptığımı anlayacaksınız birazdan. Şöyle. İnanılmaz güzel bir şey ya yapacağım şey. 32 tane şimdilik yeterli mi? Bence değil. Şöyle yapalım. Biri anlatmıştı bunların hepsine böyle sol tıkladığın zaman ayarlanıyor diye, dur. Onu şimdi bir daha kanser etmemek için şöyle yapalım. Evet gerçekten oluyormuş. 7 tane, bir tane elimde kaldı neyse. 46 tane. Şimdi bana kömür lazım. Kömürdü değil mi? Bakayım. Şöyle bir dağıtacağım bunları. 5 tane bak çok az yaptım mesela. Aynen. 5 tane dungeon'ım var şu an. O 2 tane daha yapacağım ben ya. Redstone blok.
Buran dungeonlar fakat random çıkıyorlar. Öyle bir kötü yanı var. Ha, dua edelim de güzel dungeonlardan çıksın. Böyle ne bileyim The King'in, The Queen'in falan olduğu dungeonlar olabilir. Ne bileyim bir ton, onların arasında niye boşluk kaldı? Bir ton blok alabileceğimiz dungeonlar olabilir. Şimdi onun için ben buradan 5 tanesini alacağım. Şöyle 10 tane de bundan kalsın. Yemeğe zaten bir ihtiyacım yok. Şunu yanımda bırakacağım. Belki orada yeni bir şeyler evcilleştirebilirim. Onun dışında Ender Pearl'üm var mı benim? 5 tane, bana çok daha fazlası lazım. Her neyse. Tamam. Spamlandım entlerim. Aynen, bayağı bir spamlanmış. Mükemmel. Sen 2 saattir kafamı... Neyse. Okey, hazırız herhalde. Şimdi nelerimiz eksik? Hiçbir şeyimiz eksik değil gibi. Çanta, çanta, çanta yapacağım. Bir dakika. Ben çantaya çok ihtiyacım olacak. Öyle değil. Şu çantaların çok daha büyüğü yapıldığını söylediniz bana. Şunun backpack'lerin çok daha büyüğü yapılıyor dediniz. Bakalım. Cidden doğru mu? Yalan gibi. Backpack. Aynen. Big Backpack'miş bak. İsmi de. Bu nasıl yapılıyor? Smelting. Ya da bir dakika, şuradan da bakabilirim. Burada zaten direkt gösterecek. Mesela Big. Şuna tıkladım. Şu nasıl yapılıyor? Bana onu göster. Bu nasıl yapılıyor? Örümcek ağım yok değil mi? Örümcek ağım 17 tane var. Bir tane yapabilirsem çok güzel olur. Bir tane. Böyleydi galiba. Şimdi birinin daha söylediği bir şey vardı. Onu da şimdi bakacağım. Backpack yazdım. Tıkladım. Soru işaretine tıkladım. Öyle değildi, bir saniye dur dur. Şu an o değil zaten yapacağımız şey. Şu. Heh. Aynen böyle bir şey söylemişti bir tane arkadaş. Çok ama yapamayacağım ki, iki tane oldu. Bana çok daha fazlası lazım. Aynen. Tamam, büyük çantayı unutalım şimdilik, yapacak bir şey yok. Deri olduğu için buraya atayım. Sonuçta hayvanlardan çıkan bir şey. Ama ben yine de şu çantaları yanıma alacağım. 3 tane mi yapmışım? Tamam, sorun değil. 4 tane. Okey, 6 tane de dungeon'ımız var. Umarım bu 6 dungeon'dan güzel bir şeyler çıkar. Şimdi Red Ant'e huzurunuzda gidiyorum. Bir dakika, bir dakika. Orada Ant bulamazsam geri dönmeme korkusu olacağı için telepet yapacağım. Telepet yapmam gerekiyor. Nasılmış bu? Iron, Block of Iron, Ender Pearl, tamam. Ne kadar uzattım ben videoyu, çok merak. 10 dakikadır böyle boş boş uzatıyorum. Kusura bakmayın. Da. Aa, benim şeyim de yok.
Ama neyse ya, oradan bir şekilde dönerim ben. Gideyim artık. 10 dakikadır uzatmışım videoyu. Hadi bakalım Red Ant'e gidiyoruz. Mining Dimension'ına. Umarım güzel kötü şeylerle karşılaşmam. Ölmekten çok korkuyorum gerçekten ya. Geldik. Şimdi gördüğünüz gibi zaten burası mesela bak şöyle değişik bir yaratık var. Hiç yanına yaklaşmayacağım. Şöyle bir şey var. Burası Mining Dimension'ı. Yani niye mining? Yani burada zaten gördüğünüz gibi her taraf böyle taşlık alan. Daha çok burada işte maden türleri gördüğünüz gibi her şey açıkta ve bakabildiğiniz her yerde şu şekilde spawnları var. Girlfriend spawnlarını almayacağım bile. O yüzden çok daha farklı spawnlar arayacağım. Bu neymiş? Copper değil. Alüminyum gravel. Biraz ilerleyeceğim. Bakayım farklı neler bulabilirim burada. Hatta düz bir alan alayım. Ben direkt şey yapayım. Bir tane dungeon spawnlayayım. Bakayım hangi dungeon çıkacak. Şurada değişik bir şey gördüm. Neymiş bu? Alalım. Altında da spider var. Şunu da alayım. Tamam. Gerisini orada var sanki. Aynen. Ben torch almadım değil mi? Ender Repair. Şu ne bir çekil. Boyfriend. No. Tamam. Ben torch da almadım. Şey de almadım. Su da almadım. Kova yani. Bunları toplasam bile burada spamlayamayacağım. Neyse şuraya bir dungeon spamlayayım ben. Şöyle düz bir alan güzele benziyor. Şuraya bir tane... Aa, bu ne? Byronix'ler. Daha düz bir alan lazım. Daha düz olursa belki daha güzel bir şey çıkabilir diye tahmin ediyorum. Abi dur dur şuraya spawnlayacağım. Orada da değişik bir şey var. Oraya da gideceğim. Kaybetmeyin. Bu ne? Ender Dragon. Oha tamam. Ender Dragon güzel. Sırf experience için kesebilirim bu hayvanı. Ben de zaten gideceğim de yine de keserim. Neyse şuraya o zaman dungeon'ı spawnlıyorum. Tam şuraya. Hatta şöyle yapayım. Biraz yukarı. 1, 2, 3. Tamam şuraya koydum. Bu bir süre sonra spamlanacak. Yaklaşık bir 10-15 saniye sonra. Ben şuradaki spamlara bakayım. Mushroom. Alayım ya. Gördüğüm her spamları almak istiyorum. En azından ya bir işime yaramayacak, en azından elimde bulunsun. Abi böyle aptal bir şey çıktı ya. Ne bu? Abi bu normal dünyada var. Ben bunun yüzüne bile bakmıyorum. Çok gereksiz bir şey bu. İyi <laughs> torch çıktı en azından, o da güzel. Neyse kırayım şunları da aptal aptal şeyler spamlamasın. Siz ne yapıyorsunuz? Göremedim daha kimler var. Temiz gibi. Pardon. Tamam. Şunu spamlayacağım. Onu da şuraya. Tam şu tepeye. Ya tepe orası da şuraya koydum. Wolf. Köpek yok. Bu ne? Oha, The Queen mi? Ciddi misin sen?
Bu neymiş? Bundan bayağı buldum ya. Altında ne var? Salt. Alayım saltları da. Yalnız The Queen part yazıyordu galiba. Aa, bir şey patladı. Haritadan bakayım. Ya su gibi bir şey işte, büyük bir spawner şey yap, dungeon spawnlamadı. The Queen part yazıyor. Sanırım o The Queen'i spamlamak için birkaç parçasını daha bulmak gerekiyor. Aynen, part yazıyor. Bir parçası bu. Diğer parçaları da bulmak gerekiyor. Abi bu ne? İçinde chest bile yok. Ben ne yapayım böyle aptal bir dungeon'ı ya? Eyvah, suda hasar yiyorduk, tamam. Bir tane daha. Şunu da güzel bir yere artık düzgün bir şey çıksın lütfen ya. Şuraya spamlıyorum. Şuraya koydum. Aşağıda neler var? Oğlum 3 tane kaldı. Adam gibi bir şey çıksın lütfen. Ya yapması da bayağı maliyetli yani. Tamam, hiçbir şey belki önemli değil de o redstone blok yani, normal redstone değil. Toplaması hiç problem değil de yani çabuk bitiyor. O problem. Bak yine aptalca bir şey ya. Hadi tamam kılıcımı aldı ya. Hadi tamam şeydi geçtim. Böyle ne bileyim. Deli gibi büyüklükte bir şey spamlamasın. Onu geçtim. Ama en azından farklı bir şey. Bunlar hep gördüğüm şeyler ya. Biraz farklı bir şeyler spamlasın ki heyecan olsun, aksiyon olsun, aksiyon. İn aşağı. Neyse ya, bu dungeonlardan hayır yok gibi, ben şurada gördüğüm şeye gideceğim. Şu ne? Split bug. Allah Allah. Alalım. Helikopter mi geçiyor lan, ne oluyor? Ha, dragonlara bak. Bebek bunlar. Bebek dragonlar. Da bende zaten bunun büyüğü var. Gerek yok. Şuraya merak ettim. Orada değişik bir şey var. Şu ne? Large one. Abi bunu Stinky. Ben bunu spamladım. Yerin altına girdi, kayboldu. O yüzden kırgınım yani bu spawner'a. Hiç savaşamadan kaçtı gitti. Tamam herhalde. Şuraya bir bakayım, neymiş bu? Umarım iğrenç bir şey değildir ya. Gerek yok Yusuf Şah. Bir gireyim. Ananı, bu ne? Oha. Yakamazlar gerçi de. Hop. Şunları ben indireyim. İlk defa Blaze kestim bu arada. İlk defa kesemedim. Nether'a gitmedim ki hiç. Aman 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 aman. Şunları kırayım. Yok, yakmıyorlar, tamam. Sorun yaratamazlar bana. Da böyle aptal aptal uzaklaştırıyor. Şu aşağıdaki şeyleri hatırladım. Oha, lavda hiçbir şey yapmıyor bunlar. Burak'la çektiğimiz modlu Survival'da en son bölümünde, yıllarca gelmeyen en son bölümde Tamam, anladım. En son onunla karşılaştık. Krabi. Bossmuş bunlar. Ya vurmayın, zırhım patlayacak. Aptal aptal vurup durmayın ya. Oha, tek değmiyorsunuz. Aferin size. Chestlerini kırmayacağım şimdilik. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama yanlarına yaklaşmak da istemiyorum. Şeyden değil. Tamamıyla chest'imin kırılmasını istemediğimden. Ne çıktı sizden? Quartz. Iron olsaydı umursardım da. Quartz'ı ben ne yapayım? Ama bir tanesini kırabilirim ya. Çok fazla spamlanıyorlar. İşte iki tanesini kıracağım, izin verin. İki tane kıracağım abi, izin verir misiniz? Uzaklaş. Şunu da kırayım. Tamam. Ana, tamam. Bir tanesi yeter size. Abi üstüm ne durumda? Sıçtım ağzına. Nightmares. Ebenin ama bir taneden nasıl bu kadar çok çıkabiliyor? Üstüm doldu mu? Dolmamış. Abi redstone blok. Oha çok güzel. Dur dur dur. Tamam, ben sizi kesmeye devam edeceğim. Rahat durursanız. Uslu bir çocuk olursanız belki Teletabi şeyde, ne Teletabisi lan? Şirinleri görebilirsiniz. Teletabi ne alaka? Tamam. Yeter. Şunları ben bir toplayayım. Redstone bloklarımı. Oh. Bayağı da bir experience'ım var. Yalnız zırhım var ya, hiç haberim olmadığım bir anda bir anda bir patlayacak. Hiç ummadığım bir yaratık gelip bana bir kere böyle bir dokunacak. SA kardeş diyecek. Hayırdır diyecek, sen yıllarca bizim ağzımıza sıçtın, zırhlarına güvendin falan filan. Ben orada affet abi falan diyeceğim. Umursamayacak. Mahvolacağım. Ağlayacağım sonra. Abi gider misin? Bana vurmanızı istemiyorum artık. Zırhlarım patlamak üzere. Ama baya güzel experience kastık. Experience'ı, yani level'ı daha doğrusu bu kadar çok istememin sebebi tamamıyla yeni skill point'ler. Yani başka bir şeyle alakası yok. Yok enchantmış bilmem neymiş. Zaten bir şey enchant yapamam ki. Craftladığım her şey otomatik olarak enchantlı geliyor. Şimdi aptal şeyleri ben buraya atayım. Gözüm niye ağrıdı benim? Ekran çok kırmızı olduğundan mı? Sizler aynısı oldu mu? Şunları atayım. Hatta spawnerları buraya bırakacağım. Salt'ı da atayım. Quartz at. Şunları atayım ben buraya. Tamam, spawnerlar burada. Redstone bloğu şimdilik atmayacağım. Zaten bir tane daha alacağım. Şey yani daha çıkacaklar. Ama güzelmiş yani böyle bir şey bulmak. Redstone blok hele. Ya sırf redstone blok için bunlarla işte. Keşke kırmasaydım. İki tanesini de bayağı bir çıksaydı. Neyse, problem değil. Problem değil. Ama bu problem. Zırhları sürekli kontrol etmem gerekiyor. Ben bunların altındaki lavları şey yapsam, kapatsam çok güzel bir şey olabilir değil mi? Ama izin vermiyorlar ki. Dakika başı spawn oluyorlar. Yok, dakika başı yine de uzun olur. Saniye başı spawn oluyorlar. Ağzını sıçarımsa bak, senin yanıma yaklaşıp durma. İlk defa kalbimin gittiğini gördüm. Gerçekten yarım kalp gitti şu an. Bak hala gidiyor.
Bence benim zırhlar patlayacak artık. Abi keşke yanıma süt alsaydım. Deli gibi hasar yiyorum. Potion'a bakar mısın? 15 saniye potion ne? Şu chestleri açmadım değil mi ben? Şunu da öldüreyim uzaktakini. Oha, 750 canlı çıkmış bu. Abi şeyi fark ettim. Bow'um da patlayacak benim. Çok seri attığım için. Tamam. Yaklaşmayın artık bana. Bunlar ne? Lava. Blaze. Powder. Neymiş bu? Projection 3. Abi şimdilik bunları giyebilirim ya. Sırf böyle bu şeylere hasar gelmesin diye bunları giyebilirim şimdi. Bir dakika. Ağzını... Sen misin o? Aynen de. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunları çıkardığım an ölüyormuşum bir de. Projection 3 iyi gibi ya. Abi ölürsem var ya ağlarım yani. Değiştirdim eşyaları ama ağlarım yani ölürsem. Kaç dakika oldu video? Tamam, 20 devam. Ama ağlarım yani ölürsem. Baksana abi, zırhlar patlamak üzere. Ne olur ne olmaz ben bunu burada bırakacağım. Şunu ben bir daha bir açayım. Atayım şunları. Tamam. Ama korkuyorum yani. Hayır şeyli değil. Sen bana bir vursana. Bir vurur musun bana? Ateş dışında başka bir şey. Yumruk vur. Yo, gitmiyor aslında ya. Hatta şunu yiyebilirim. Bakayım. Tamam, 2 dakikalık şeyimiz var. Fazladan 2 kalbim var. Tamam. Zırhları harcamaya gerek yok. Hatta şey de atmayacağım artık. Bow'u da kullanmayacağım. Çünkü bow bitti yani, bitti. Bitmek üzere bile değil, bitti. Yani öyle çok seri falan okey de sırf onun yüzünden gidiyor. Yalnız kestiğim itemların yarısı lava düştüğü için boşu boşuna içe patlıyorlar yani. Ateşin bana bir şey yapmaması çok güzel fakat yani o hasar yediğim anda böyle bir tedirginlik yaratıyor, o bile kötü. Fire Protection'lık bir şeyim olsaydı, yani ne bileyim iksirim iksirim olsaydı. Ağzına sıçarım. Sakın! Kılıcımı ver! Yok. Bununla yerde savaşmayacağım. Kılıcımı alıp yere ateş atarsa kılıcım gider. Da. Bir dakika, 16 tane bloğum var. Ben şurayı kapatacağım izninizle. Abi. Tamam. Yok. Ateş lazım bana. Şunları biraz temizleyeceğim. Enchantlı ibne oradaydı değil mi? Okey. Hepsini burada da geçir. Ya tamam, ben gidiyorum. Bölümün hepsini burada <laughs> geçirmek istemediğimden dolayı. Ama burası güzel. Ben buraya koordinat koyacağım. Buraya redstone diyeceğim. Redstone. Tamam. Diğer dungeonları spamlayacağım. Eşyalarımı değiştireyim. Tam bu anda bir şey vuruyormuş.
Şunları spawnlayacağım. Hepsini hem de. Böyle sırayla bir yerlere koyacağım bunları. Artık ne çıkarsa zaten dediği gibi redstone bloğum var. Kaynağını da bulduğum için dungeon konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Bak burada da değişik bir şey var. Oraya bir gideyim. Merak ettim. Büyük ihtimal bundan sonraki bölüm de yine burada devam eder. Güzel aksiyon var ve farklı şeyler falan güzel yani. Burada ne var çok merak ettim. Ananı! Hiç merak edecek bir şey yokmuş. Hiç merak edilecek bir şey yokmuş. Çok korktum. Gidiyorum. Ya gider misiniz? O ne? Ne sallıyorsunuz siz? Ayıp ya. Terbiyesiz pislikler. Öyle bir şey sallanır mı? Tek... Oha, Ender Pearl çıkıyor. Tamam. Onlar bana lazım. Ender Pearl'larla benim işim var. Şu an sürpriz. Önceki yakın ilerleyen bölümlerde söyleyeceğim size. Siz ne yapıyorsunuz ya? Sen ne yapıyorsun? Abi o ya salladığınız şey tamam belki kılıcınız olabilir de yanlış anlaşılıyor. Yani öyle sallamayın. Ayıp. Seni ben şuraya koydum. Diğerine, onu da buraya. Sonuncusu bakmayacağım. Hepsi sürpriz olarak hepsine bir anda bakacağım. Sonuncusunu da ben nereye? Ya gerçi düz bir alan lazım. Belki büyük dungeonların çıkması için dümdüz bir alan gerekiyor. Abi baktım ne çıktı? Mantis değil, sevindim de o arıların spamları çıktı. Mantis olsa en azından güzeldi. Abi o ne? Mantis güzel olabilirdi çünkü şey. Abi işte bu. Aradığım mizah bu ya. Yemin ediyorum işte istediğim dungeon buydu. Yemin ediyorum yalnız var ya burada dehşet aksiyon dönecek. Felaket bosslar var içinde. O yüzden bu bölüme değil bir sonraki bölüme aktaracağım. Yani girdi mi bitmez bölüm, çıkmaz. Bu bölümü bitiremem oraya girersem. Ama ya büyüklüğünden anlarsın zaten nelerin olduğunu içeride. Yalnız şöyle bir spoiler vereyim. Eğer yanılmıyorsam şu altta bir önceki bölümde galiba ondan önceki bölümde karşılaştığım bir boss var. Neydi adı? Bu ne lan? Bu da mı boss? Bir akrep vardı ya. Ya sen gider misin? Terbiyesiz. Böyle boss olmaz olsun ya. 3 tane, 2 aslında 6 canı falan kaldı, onu saymayacağım. 2 yiyen boss mu olur ya? Neymiş bundan çıkanlar? Mod scale. Aa, o değil. Bir şey yapılıyor da göstermiyor. Neyse. Bu arada ilerleyen bölümlerde şey planlarım var. Yani artık bu kılıç tamam güzel. Yani farklı yerlere geldik. Ve çok daha güçlü şeylerle karşılaşacağımız için oha Nether Star çıktı. Bunun bir üst versiyonunda olan bir kılıç yapacağım. Nightmare değil, Nightmare değil zaten. Bu 40, Nightmare 30 atak. Tamam bitti herhalde, başka yok.
Neydi? Big Bread mi? Öyle bir sword'tu. Onda da sanırım yaklaşık bir 500 atak falan var. Galiba. Onu da işte yapacağız ilerleyen bölüm. Yani bir sonraki bölüm değil, ilerleyen bölümlerde yapacağız. Zombie spawn. Tamam. İşte buraya, bir önceki bölüm, bir sonraki bölüm buraya gireceğiz. Elimde kalan son dungeon'ı da spawnlayacağım. Onu da görün, öyle bitsin. Şurası hatta göstereyim, burası arı spawn'ı böyle uzun. Aşağıda ne bileyim chestlerde deli gibi itemlar olabilir. Bunu da ya tamam, bu güzel bir, çok güzel de yani benim aklımda olan dungeon değil yine de bu. Onu söyleyeyim. Benim aklımdaki dungeon apayrı bir şey. Ortasında bir chest var. Onun şeyde de The Queen var. The Queen'in yumurtası var. O dungeon'ı arıyorum ben. E koy. Ha şey, tamam şey olması lazım. Ya bir gidin ya, bir gidin ya. Nether Star çıktı sandım. Cobblestone'a şey oluyor, dungeon spawnlanıyor. O yüzden seni alayım. Seni bırakayım, seni koyayım. Hadi lütfen o çıksın, lütfen o çıksın. Sen nesin ya? Senle ben çarpışmıştım değil mi bir önceki bölümlerde? Aynen, tamam. Şey için sağ ol. Oha, babası mı geldi, sevgilisi mi geldi? Kimsin sen? Abi üstüme spawnlanmasın, biraz uzaklaşayım, belki büyük bir şey çıkar. Şimdi osuruk kadar bir şey çıkacak bak. Sadece bir chest, yanında iki tane spawner. Bu ne? Ha, bunu ilk defa gördüm. Bu ne? Neyse içine girmeyeceğim. Hatta gireyim ya. O kadar merak etmeyin. İçine göstereceğim ama şey yapmayacağım. Abi bu ne? Turret değil mi bu? Abi o Optimus Prime'la Megatron var içeride. Bu ne? Gel son bir kez seni de öldüreyim bari. Tek atma bana. Zırhlar iyi gibi. Tavuk mu yiyorsun sen? Yanına yaklaştırmayacak mısın? Bak bende ne var. O ne lan? Yılbaşına daha var oğlum. Havai fişek gösterisine başlamayın. Sen yanına yaklaştırmayacak mısın? Bak okumu kullanmak istemiyorum ya. Beni zor kullanmak durumunda bırakma. Öldün. Geçmiş olsun. Senden ne çıktı? Iron. Tamam, alırım. Her neyse, bu bölümden bu kadar. Bir sonraki bölümlere artık dediğim şeyleri yapacağız. Buralara gireceğiz. Oraya gireceğiz. Tekrar Nether'a uğrarız. Dungeon yine spamlayacağım. Elimde dungeon kalmadı. İstediğim dungeonlar çıkmadığı için. Çünkü zaten istediğim dungeon dışında da bir ton dungeon var farklı. Yeni aksiyonlar yaşamak için onlar lazım. O yüzden bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki izlediğiniz için teşekkürler. Terbiyesiz. Ne ara çıktın sen oraya? Abi çok değişik şeyler var. Burayı bayağı sevdim. Burada ben kalacağım. <laughs> Buraya yerleşmeyeceğim ama. Neyse, bu bölümden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.